Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. <laughs> Şimdi bir tane video gördüm, onu izliyoruz. O zaman hadi başlayalım. Evet, çok mükemmel bir video. Gerçekten. Oo, çok iyi montajlanmış ve kurgulanmış. PlayStation'dan T S A ve San Yiğit. Evet. Of, şu intro mükemmel.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oo, hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün bir video atacağım, büyük ihtimal bunun başına koyarım.
Tamam. YouTube tamam. YouTuber tamam. Evet, koy, koyarmışsın, evet.
Arkadaşlar lütfen birisi şuna yani bir şey desin.
Evet.
Epic Games mi diyor? Ne diyor? Epic Games bu videolara bakıyor.
Arkadaşlar.
Tamam mı?
Hı.
Bu çocuğu Allah aşkına ne yapıyorsanız yapın Epic Games ya.
He. Sonra.
Evet. YouTube kanalı var. üç yüz abonesiymiş neymiş ondan bahsediyorum.
Evet. YouTube kanalı var. Aynen, YouTube kanalım üç yüz elli abone. üç yüz elli abone benim YouTube kanalım arkadaşlar. üç yüz elli abone. Bre. Hadi neyse devam edelim.
Öylesine katıldım. Gelebilirsin dedi.
Öylesine katılmış.
Ve benim bana hep küfür etti.
Evet, bir de.
S Y N Synich.
Aa. Aa. Ama şimdi ayıp olmuyor mu? Küfür etmişim ya. Yok böyle bir şey ya. Ben niye küfür ediyorum sana? Niye ya? Niye niye? Ya kendimi döveceğim ya. Allah Allah.
Gerçek ismini bilmiyorum.
Evet.
Ee, işte. Ve yani ikide bir beni ikide bir mitralyözle taradılar, şey yaptılar.
Gerçek ismimi bilmiyormuş. Ege bu arada kanka. He.
Zaten bunları ben kayıtta göstereceğim birazdan.
He.
Videoyla onu birleştirmeye çalışacağım. İnşallah birleştirebilirim.
Çalışacağım. Evet. İnşallah.
Ve yayın yanındaki veya YouTube kanalının kapanılmasını istiyorum.
Ve
Yani yanındaki
Aa, sen şimdi istedin ya. Beyler hemen biz Epic Games hemen şurada. Bir saniye. Epic Games. Ee, Synich. Pardon. Aynen. Synich hesabını kapat. Enter yazdı ve hiç bok çıkmadı. Tamam. Devam.
kişilere bir şey olmasın. Videoları tutuyor.
Evet, olmuyor. Evet.
Ama onun kanalı kapansın. Yani ne bileyim raportlansın.
Aa.
Bir şey olsun yani.
Raportlansın. Bir şey olsun, evet.
Ki cezasını alsın yani.
Benim kanalım kapatılacak. Aynen. Ee, kanalımın kapatılması için de arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Hemen ama bu sefer YouTube'a yazmanız gerekiyor. Google'a yazarsanız olmaz. Buraya da YouTube, YouTube hemen Synich, Synich kanalını önüne kapat diyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Oldu bu iş ya. Siz merak etmeyin. Oldu bu iş. Bu kadar. Devam.
Bana bu kadar küfür ediyor. Ben hiçbir şey demiyorum artık.
Küfür ediyor.
Yani bana daha neler neler dedi.
Oo. Ben küfür ediyormuş.
Videoyu kapattıktan sonra.
Neler neler.
Siz bunları duymadınız.
Neler neler.
Yok sana senin te, sana terbiye veren anan falan filan bir sürü küfürler etti.
Oo.
Ve bunun üzerine ben bundan e, şunu söylüyorum ki lütfen Epic Games lütfen şunu raportlayın.
Oo. Söyle. Evet Epic Games. Burada e, ben de size söylüyorum. Lütfen hesabımı kapatın. Niye? Ben bu arkadaşa küfür etmişim ondan.
Bunu gidin kanalını kapatın.
Devam ediyoruz.
Kanalını kapatın.
Kapatın.
Tamam mı? Ve
Tamam.
ve arkadaşlar e, yani ve Epic Games lütfen şuna bir şeyler yapın.
Ve bir dur ya, bu başım döndü. Tamam video çekiyorsun anladık, bir sabit kal ya. Ah.
O yüzden bak şu kişi var ya, bak bak gülüyor bak.
O yüzden.
Bak gülüyor, terbiyesiz, görüyor musun?
<laughs>
Şu şu Synich'i görüyor
Adam orada video çekiyor lan. Az saygı duy. Ayıp değil mi oğlum?
musun? Şu terbiyesizi lütfen biriniz bir şey yapın.
<laughs> Terbiyesize. Lütfen bir şey yapalım aynen. Ona da bir şey yapıyoruz.
Yani ben bir şey demek istemiyorum.
Benden oldu diye. Tamam deme. Güzel.
Ee, bu videoyla onu birleştiririm.
Birleştir.
Like mike istemeyeceğim. Montajlar mıyım onu da bilmiyorum.
İstemiyormuş. Like. Aa.
Küfürlere bir şey
Montajlar mıyım onu da bilmiyoruz. Evet. Montajlanmamış hali bu arkadaşlar. Kesinlikle.
şu. Şu sayfa.
Evet.
Yani ben bir şey demek istemiyorum.
Yani. Tam istemiyordun onu az önce de söyledin.
Ee, montajlar mıyım onu da bilmiyorum.
Devam. Tamam.
Küfürlere bir şey koymayacağım. Doğru dürüst şuna bir şey deyin.
Değil.
Küfürler sansür koyabiliyor muyum PlayStation'ı da bilmiyorum.
De artık. Ya bir şey diyeceğim.
Ben kendi çabalarımla bir şey yapmaya çalışacağım.
Çabalar.
Tamam mı? Bunu YouTube'a yükleyeceğim. Sonra Epic Games'e de yazacağım.
Yükleyecekmiş. Sinirlenmiş.
Ve Instagram'dan veya sosyal medyalardan bunu paylaşıp paylaşamayacağımı Epic Games'e de soracağım.
Tamam reis, sakin ol. Soracakmış. Evet.
Hani paylaşmaya gerek yok ya aslında.
Hani
Ne gerek var yani?
harbi gerek yok ya. Niye uğraşıyorsun? Git sen sütünü iç. Yani ayıp ya.
Uğraşmaya ne gerek var?
Bence de.
Zaten Epic Games'e ve YouTube'a bunu yükledi yükleyince zaten illaki birileri izler.
Aynen illaki bir
Şu terbiyesize bakın yani.
evet.
Yani Allah aşkına şuna bakın ya.
Şuna bakın. Harbi Epic Games. Buradan sana sesleniyorum. Lütfen benim hesabımı kapat. Buradan sana sesleniyorum ya.
<clears throat> Yani Allah aşkına şuna şey yapmayın.
Sinirlendim.
Bir şey yani yani küfür müfür etmiyorum. Şu terbiyesiz küfür edip edip duruyor, bir de daha ağır.
Etme.
Bu yüzden bunun raporlanmasını istiyorum.
Etmiyormuş. Sen istedin ya. Şimdi iki yüz kişi selamun aleyküm diye dalacak böyle.
Sen bize egolanırsan.
Niye böyle yapıyorsunuz ki abi? Niye tarıyorsunuz? Hop lan minigunla taranır mı?
<laughs> Burada
Anca tarıyorsunuz.
Sus lan.
kudurtmuşuz herhalde.
Bambi.
Sus lan. Sus lan. Az önce egolanıyorum
Ben egolanmadım ya.
diyordu.
Allah aşkına ya.
O mu egolandı?
Minigun'ı Allah aşkına Bambi misiniz dedim sadece.
Şunu biraz kısalım. Çok ses. Şunu montajla
Sus lan kaşar.
Bunu, bunu herkes der.
ya.
Ya sus lan sen. Oha bak.
Gel kanka önümde gel. Gel gel burada burada.
İyi koymuşum ama o iki yüz iyiymiş.
Öldüm ben. Gel. Ya kanka önüne çık.
Oo.
Lan bu nerede? Aga be.
Evet.
Kaka neden öldün ya?
Adam çok iyi oynuyor. <laughs> Bak ölecek şimdi. Değil mi, öyle hatırlıyor. <laughs>
Lan.
Gülemiyorum da. Arkadaşlar hastayım biraz, kusura bakmayın.
Tamam.
Oğlum Seyne sen Allah aşkına ya.
Şenol.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
Ateş!
<laughs>
Ateş ateş kanka. <laughs> Bak abi bak sana yemin ederim ana da böyle yapmışlardı, aşırı sinir olmuştum.
Şimdi en başında bak, en başında küfür etmişlerdi diyor. İki dakikadır izliyoruz abi, küfür yok.
Şimdi
Hani küfür nerede?
Biz adamlığı, adamlığımızla ünlüyüz.
şimdi geri çıkın.
Senin gibi karılığımızla değil.
Boş yapma lan.
Adam çok iyi oynuyor ya.
Amına koyarım bak. Öldür
Aldı
Ya boş yapmıyorum.
şunu.
bizi kesin.
Senin beynin boş zaten. Doğuştan boş.
Senin beynin boş aynen.
Evet. <laughs> Ee, ikinci sınıf lafları nokta com sitesi.
Evet.
Sen gelmeden önce Berat Efe'yi almışsındır oğlum, o yüzdendir. Bambi'ye bak sen.
Sus lan.
Ya sus ya. Do- doğruları söyleyince sus lan diyorsun zaten.
Oynamayı öğren.
Bir de arkadaş kestik.
Yarram.
Bir de arkadaşlar yani az önce suslan muslan diyorum ya, videodan önce hani söylediği gibi o küfür etti. Yani yine ben cevap vermemeye çalıştım ama en sonunda sabrıma, yani her insanın bir sabrı var yani. Ondan sonra taşınca yani anladınız siz, ondan da bir şey olmaz
Oynamayı öğren.
Ha.
yani.
Amına koyarım bak.
Ya sus ya.
Öldür şunu.
Ancak küfür, küfürbaz var.
Engelleyip atacağım birazdan. Engelleyip atacağım.
Anca küfür diyor, iki saattir küfür ediyor, koymamış videoya, kesmiş ya. Ayıp be.
At lan çok kötü. Engellesem de engelle çok kötü.
Bir de video çekmiş.
Ben zaten
Kime sesleniyorsa artık. Video yirmi yedi görüntülenme almış. Arkadaşım da seksen iki abonesi var. Aa, yorumlara bakalım. Aa beni eklesene, benim bir arkadaşım var, onun atsınlar bana arka bilmem ne. Aga annemin hesabı bilmem ne. Oynama bununla, bu kadar basit. Yani kesin çözüm. Yani eğer istemiyorsa ee, oynama benimle yani. Adamsın sen. Hatta sana dur şöyle bir abone olalım. Evet. Video da çıktı arkadaşımız.
Eller ki. Bekle bak. Şu, şurayı kapatıyoruz.
Devam edelim.
Minigun tara. Aç aç aç.
Şurayı kapatıyoruz bir de tara.
Yardım yardım.
Aynen.
Oho.
<laughs> Bir de beyler biz biz niye buna böyle ya, bir şey yaptık derseniz, bu videodan önce bize bir arkadaşımla aynısını yapmıştı bana.
Aç. Aç.
Ben tektim, aynısını yapmıştı. Şu an biz de yaptığımızda. O yüzden ben bunları yaptım. Ve o küfür ettiği için de ettim. Yani bunları kesmeyeceğim. Yani benim gerçekten ne yaptığımı görün. Çünkü yani ben sizden bir şey saklamıyorum. Yani siz de bunu biliyorsunuz. O yüzden yani hadi devam. Bir şey bulamadım.
Çabuk aç çabuk aç aç.
Ama üzüldüm şimdi çocuğa.
Ben üzüldüm.
Bak orada da diyorum üzüldüm diye.
Ancak abi. Bak kasaya giriyor.
Bak oraya giriyor şimdi, kasaya girdi.
Bambi.
Korkudan.
Beklesin orada. Sikimde değil, beklesin orada.
Bir dakika, neymiş? Berat Efe'ye de bir şey yapılsın. Aa, şimdi bak onun hesabı da gidecek, onun hesabı da diyecek. Berat Efe'ye. Bak sen şimdi bunu buraya koydun ya, bunu buraya dedin ya. Hemen Epic Games yetkilileri böyle selamünaleyküm diye videoya da alacaklar ve diyecekler ki hesabını banlatalım.
Bana ne?
Bekliyorum.
Dans ediyor.
Bana ne?
Ben şurada edit çalışayım o zaman.
Aynen ben de.
Çalışın çalışın. Bambiliğinizi gösterirsiniz en azından.
Bekle dur.
<laughs> Laflara bak.
Burada edit çalış kanka. Şuraya da koyuyorum.
Bir, bir, bir de iki saat çıkmayacak herhalde burada.
Çıkamazsın. Gel gel. O, o, oraya koy, bir daha çıkamazsın.
Çıktı.
Koy koy, her yere koy.
Bak pusuyor.
Nereden? Merkeze mi döndü? Burada.
Evet arkadaşlar, ilk kile, yani video boyunca ilk kile. Yani önceden öldürdüyse ben bilmiyorum ama eğer siz gördüyseniz lütfen bu videonun altına yazın. Abi seni şurada burada öldürdü diye. Ben zaten her yorumlara bakıyorum. Yani orada anlayabiliriz. Neyse devam ki.
Adam sen bir ve bir lan gel.
Öyle amına koyayım.
Adam sen bir ve bir gel.
Sus lan.
Ama yetmez değil mi gücün? Bambi. Ne oldu, bir ve bir gelmez
Adamsan bir v bir gel diyor.
Hop.
mi işte?
Bundan yani şu olayda yaklaşık iki hafta önce biz onunla versus atmıştık diye hatırlıyorum. Onda da üç iki ben yenmiştim Build Fight'ta. Build Fight'te. O zaman PlayStation'dan oynuyordum. Onu koymamış gitmiş bunu koymuş. Yani vallahi bir şey demiyorum.
Ee, an ya abi neden öldün ki anladım.
Gelsene hadi gel. Hadi gel bir ve bir.
Boş yapma amına koyarım bak.
Ya
İlk küfürüm. Yani bir tane etmişim yani. O da yani çok sinirlendi diyor beyler. Bir de gitmiş kayıt almış yani. Bir şey demiyorum.
Allah aşkına ya. Hadi gel alsana, hadi gel. Hadi bir ve bir atalım hadi.
Yarram.
Yani burada ona bir şey demiyorum. Bildin yarra diyorum.
Yarram. Seviyorum ama sana geri
Ha hatta şarkı söylüyormuşum, öyle bir şarkı. Kaliteye bak mük. Of. Kalite var ya mükemmel.
dönemem.
Hadi.
Yarram yarram. Sikiyorum ama sana
Bak bu olmamış. Oradaki Synich bak. Bu olmamış yani.
geri dönemem. Leyla. O benim. Alo.
Bir de beyler ben gerçek hayatta da çok küfür eden bir insanım. Yani bunu hatta şu an burada söylüyorum. Çünkü yani sizin karşınızda küfür etmemeye çalışıyorum. Yani bundan sonra da etmeyeceğim yani. Bundan sonra ben YouTube'da küfür etmeyeceğim hacı. Yani ettiğim anda bundan sonra hemen abonelikten çıkın abi. Bu kadar basit.
yüz yirmi yedi o öyle artık.
Evet, şu anda YouTuber'ın düşüşünü görüyorsunuz.
Gel gel öldüreceğiz şunu, sonra bir daha da çıkmasına izin vermeyeceğiz.
Tabi YouTuber'sa o da, adamsa. Adam da değil ama.
Ekrana bak şimdi.
Ben en azından YouTuber'ım, sen orospu çocuğusun.
YouTuber olmadan önce adamlığı öğrenseydin.
Sus lan, ben YouTuber'ım
Yo- yani YouTuber'lığını
Bak bu da iki yani. Yani hadi videonun devamında bir kere küfür etsem üç olacak yani. Bu.
ama sen orospu çocuğusun.
önce.
Boş yapma.
Ya sensin oğlum o. Ben senin anana bacına karına kızına çoluğuna çocuğuna
Önce sen git.
Bak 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 ediyor bak chat. Chat diyorum pardon. Beyler arkadaşlar bak dinleyin.
hiç küfür ediyor muyum oğlum?
Ben de sen anneni amına
Bak.
boş yapma.
Sensin oğlum o. Ben senin anana bacına karına kızına
Önce sen git.
Ananı bacını karını kızını bak.
Sus lan.
çoluğuna çocuğuna hiç küfür
Çoluğunu çocuğunu piç bak piç dedik. Küfür ediyor muyum dedim.
Ben de sen anneni amına koyayım.
ediyor muyum oğlum?
Ondan sonra ben de sinirleniyorum, ona sövüyorum yani.
Tamam, sen annenin amına
Burada karşılık yani ben durduk yere iki kere küfür etmişim burada. Yani bunu tutmuş bir de video çekmiş, bu kadar adice bir şey. Yani orada ben video alsam büyük ihtimalle YouTube'a atsam şu an. Neyse bir şey.
sen anneni alacağız alsan amına sıvaç basarım. <laughs>
<laughs> Oğlum. Oğlum.
Amına kodum seni yarram.
Ay alacağım şimdi.
Senin var ya anneni sikerim ben. Orospu çocuğu, annene bacının karnını sikeyim seni.
Bak şu an susuyor bilerek bak.
Soyunu sopunu korunu
Lan mouse nerede? O, o kadar kötü ki kalite. Şu an susuyor. Sırf şey dememek için bak. O küfür etti ben diye cevap vermedim demek için. Ve kayıt bittikten sonra onun bana sövdüğüne emin olabilirsiniz. Bu kadar.
götünü ananı sikeyim seni.
Ben
Paylaşın videoyu. Ne olur. Hemen paylaşıyorum.
Orospu yarram.
Tamam sen merak etme.
terbiyemi çünkü tüm kayıtları aldım. Seni bir robotlayacağım.
Al.
Tüm kayıtları
Tamam mı?
Sikimli değil al.
almış.
Tamam mı? Oyundan
Aa, tüm kayıtları almış. Bir de beni raporlayacakmış. Vay anasını.
değil oğlum, PlayStation'dan. Sen zaten yani PlayStation oyuncusun.
Hı hı, aynen.
Tamam mı? Sen
PlayStation'da.
Aynen evet.
Aynen PlayStation'da raporla beni.
sen sen YouTuber'sın oğlum.
Gel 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 biz ikimiz de onu raporlayalım gel.
Tamam mı?
Evet.
Biz ikimiz de o, o onu raporlayalım gel.
S N Synich raporlansın. Sen istedin ya.
Ben küfür ediyor muyum?
Hemen.
Küfür etmedim ben. Sizin gibi terbiyesiz değilim.
Ben de aldım kaydını.
Küfür etmedim ben.
Anana baba
Küfür etmedim ben. Bra. Şurada bir yerde etmiştim.
terbiyesi almamışsınız.
Aha bot. Gel gel gel. Gel gel gel.
Gelmişsin burada anama bacıma küfür ediyorsun.
Çok çok gel gel gel. Gel gel.
Evet arkadaşlar burada da video bitiyor. Montajlamadım. Aynen. Bu videonun montajlanmamış hali ise hani videonun montajlanmış halini çok merak ediyorum. Neyse. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yani daha fazla böyle video yorumladığım videonun gelmesi için bu videoya tam tamına yirmi beş like istiyorum. Siz atarsınız adamın dibisiniz. Yani böyle boş veletlerle uğraşı uğraşı cidden. Yani siz benim ne çektiğimi anlıyorsunuzdur ufaktan. Neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. F on bir.